Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> 13 Aralık 2025 Cumartesi günü son gelişmelerle karşınızdayız. Evet, anlık olarak arkadaşlar Cumartesi günü baktığımızda ise şöyle Sibirya'dan yavaş yavaş soğuk havanın öyle şöyle bize sarktığı görülüyor. Kutup bölgesi. Evet, tam Sibirya değil arkadaşlar. <clears throat> Aslında kutup bölgesinden gelen bir soğuk. Öyle Sibirya bağlantılı bir soğuk. Evet, şu an mekanizma iyi ilerliyor arkadaşlar. Gerçekten hani şu anda mekanizma evvelallah arkadaşlar Allah'ın izniyle güzel bir ilerleyiş var. İnşallah bu kış boş geçmeyecek gibi görünüyor. <clears throat> Daha çok arkadaşlar gerçekten Karadeniz bölgesinin bayağı avantajlı olduğu görünüyor ama bakalım batıdan bir sistem alırsak soğuk havayla buluşursa arkadaşlar inşallah tüm bölgelerimiz etkilenebilir. Yani Akdeniz geneli ve Karadeniz arkadaşlar çok ağırlıklı görünüyor. Bakalım daha net değil tabii ki de. Çünkü güneyimiz hala ılık arkadaşlar. Kuzeyden gelen soğuk hava, yani bunu söylememin sebebi tabii kuzeyden gelen soğuk hava arkadaşlar. Yani soğuk havanın daha direkt kuzeyden gelmesi Karadeniz ve Marmara'nın kuzeyi için avantaj daha çok olur. Böyle ilerleyiş devam ederse yine Karadeniz bu sene en tabiri caizse ballı bölge kar bakımından olabilir. Ama tabii net değil arkadaşlar. Şimdi sıcaklığa bakalım. Evet, şöyle sıcak saatlerdeyiz zaten. Evet, şöyle arkadaşlar biraz şöyle hafif geri alalım. Şöyle 15'e, tam 15'e ayarlayalım. Evet. Yarın arkadaşlar batı bölgeler ılık, iç kesimler soğuk, doğu bölgeler soğuk olması bekleniyor. Pazartesi daha bir soğuk olabilir arkadaşlar. Pazartesi, salı daha bir soğuk. Hele iç ve doğu kesimler buz gibi. Batı biraz daha yumuşak gibi görünüyor havası. Hava biraz daha ılıman yumuşak arkadaşlar. Evet, Allah diyebiliriz. Evet, 17-18'e batı bölgeler için yeniden ısınma bekleniyor. Hele Güney Ege arkadaşlar tekrar 20 derecenin üzerine çıkma ihtimali var. Karadeniz kıyıları yine 15-16 derece, iç kesimlerde 10-11 dereceler, doğuda 5-6 dereceler bekleniyor. Güneydoğu için yine 14-15 derece görünüyor arkadaşlar. Evet, 19-20'sinde de yine çok soğuk bir hava beklenmezken arkadaşlar şöyle bakalım. Evet, modelimizi değiştirelim. EFS'ye geçelim, ECMF'ye geçelim. Evet, GFS yani böyle sallantılı model olduğu için daha çok ECMF bakıyoruz arkadaşlar. GFS uzun vadede hani böyle daha çok geniş kapsamlı sistemlerin durumuna göre bakıyoruz arkadaşlar. Yani böyle anlık görüntü vermesi bakımından evvelallah arkadaşlar ECMF ikon daha iyi gerçekten. Tabii GFS'nin uzun vadede başarısı gerçekten arkadaşlar daha iyi. Evvelallah. Hepsi birbirini tamamlıyor arkadaşlar. Güzel görüntü. Güzel bir model yani. Hepsi iyi modeller. ECMF, Icon, GFS bunlar üçü de arkadaşlar gerçekten başarılı modeller. Hepsinin kendi branşında böyle bir başarılı olduğunu evvelallah söylenir, Allah'tan söyleyebiliriz. Diğer modeller pek tutarlı değil arkadaşlar. Diğer modeller zaten pek adı anılmıyor tabiri caizse. 3 model dışında. Evet, şimdi arkadaşlar aralığın sonunda da bir Afrika'dan ısınma tekrar şöyle güney rüzgarlarla kuzeye doğru çıkan ılık havalar görünüyor. Yani böyle aralık sonu da böyle güney bölgeler ısınabilir ama kuzey bölgeler yeni bir soğuk havanın etkisine girme ihtimalimiz olabilir. Şimdi 850 İPA'ya bakalım arkadaşlar. Şimdi 850 İPA çok önemli biliyorsunuz. Şimdi kuzeyimizden gelen soğuk hava yavaş yavaş şöyle Sibirya'dan doğuya doğru ilerledi görülüyor. Görüyorsunuz. Daha çok böyle Asya tarafına kayan bir soğuk. Aslında bu soğuk geçen sene arkadaşlar böyle bir soğuğu biz böyle Ekim ayında almaya başlamıştık. Bu sene gerçekten geç oldu ama bakalım yani geniş kapsamlı bir soğuk olduğu için yine de zamanı diyebiliriz arkadaşlar. Tabii aslında zamanı ama bakın şöyle doğuya doğru kayıyor. Bize de arkadaşlar şöyle belki Aralığın sonunda yine bir soğuk alırız ama böyle sağa sola yani dağılan bir soğuk. Biri Avrupa'ya, biri Balkanlara, biri Sibirya'ya böyle yayılan bir soğuk olduğu için şöyle toplu bir soğuk beklenmiyor arkadaşlar. Şimdi GFS'ye bakalım. Şimdi bakalım GFS de biraz şöyle açıkçası arkadaşlar görüntü gösteriyor ama çok fazla bir şey beklenmiyor arkadaşlar. Bakalım takipteyiz. Evet. Şimdi yağış durumuna bakalım arkadaşlar. Şöyle uzun vadeye bakalım. Şimdi Hyundai üzerine inşallah kar yağışı durumuna bakarız. Çünkü kar yağışı beklenen bölgeler var. Siz de takip ediyorsunuz. Evet, önümüzdeki arkadaşlar salı çarşamba şöyle Avrupa'da bir sistem var ama bize pek fazla ilerlemiyor. Görüyorsunuz. Evet, tabii güneyde arkadaşlar evvelallah biraz daha sular ılık sıcak olduğu için Akdeniz bölgesi daha avantajlı. Yine ayın 20'sinden sonra yine Akdeniz için iyi yağışlar beklendiğini söylüyorum arkadaşlar. Yani şöyle baktığımızda ise gerçekten birçok bölgemiz için mesela Marmara bölgesi için yine çok az yağışlar görünüyor arkadaşlar. Sularımızı idareli kullanmamız lazım. Evet, şu anda görüntüye baktığımızda ise arkadaşlar Aralık sonunda bir soğuk hava alabiliriz belki ama Ocak ayından hemen başından itibaren havalar bayağı ısınma ihtimali var. Yani Ocak ayı başından itibaren arkadaşlar havalarımızın ısınma ihtimali biraz yüksek görünüyor. Yani Ocak ayı arkadaşlar biraz şöyle bir ilk başlarda biraz ılık ve lodoslu evvelallah geçebilir. Ama ardından şöyle özellikle Ocak ayının ortasından itibaren çok hareketli inşallah havalar beklediğimi söyleyeyim arkadaşlar. İnşallah tahminen böyle bir hareketli havalar görebiliriz.
Evet, şimdi 500 SP'ye bakalım arkadaşlar. 500 SP durumu nasıl? Evet, yukarı doğru bir tırmanan bir soğuk var mı? Evet, şöyle arkadaşlar ECMF'ye baktığımızda ise evet şöyle bakalım. Şöyle Avrupa'ya dalan bir soğuk tabiri caizse var arkadaşlar. Tabii yayvan bir soğuk, hani çok böyle yayılmış bir soğuk arkadaşlar. Daha çok bunlar yağış için inşallah iyi gelebilir. Tabii deniz suyunda daha çok ılık olması gerekiyor arkadaşlar. Yani bu şunu söyleyeyim, deniz suyu erkenden soğursa arkadaşlar maalesef böyle kuraklığı yine yaşamaya devam edebiliriz. O yüzden bize güneyli rüzgarlar ille de lazım arkadaşlar. Sürekli güneyli rüzgarlar gerekiyor. Evet, kuraklığı çok fazla yaşamaya başladık arkadaşlar maalesef. Bakalım yine de kışın başındayız arkadaşlar. Allah'ın izniyle umudumuzu koruyacağız. Evet, şimdi buradan arkadaşlar <clears throat> şeye bakacağız. Kar yağışı beklenen bölgelere bakalım. Evet, Doğu bölgeleri için kar bekleniyor arkadaşlar. Pazar günü de yine Doğu Karadeniz'in yüksekleri için yoğun kar ihtimali var. Önümüzdeki hafta pazartesi de şöyle İç Anadolu'su güneyi, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu güneyi, kuzeyi arkadaşlar. Pardon, güneyi değil. Karadeniz'in iç kesimleri, yani Orta Karadeniz'de bile kar ihtimali olabilir. Yine İç Anadolu birçok kesimde inşallah arkadaşlar karla karışık yağmur, sulu kar ve kar yağışı görüldüğünü söyleyelim. Evet, ardından arkadaşlar şöyle İran tarafı bile kar yağışı bekleniyor. Burada yoğun bir yağış ihtimali var. Ayın 20'sinden sonra böyle bir yağışlar görünüyor arkadaşlar. İnşallah buna bakalım değişebilir. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. İnşallah yeni videomuzda görüşürüz diyelim. Hepinize hayırlı günler. Hoşça kalın.